Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla Allah göklerin ve yerin nurudur. O ışık bir cam billur içinde, bir cam billur ise de sanki inci gibi parlayan bir yıldızdır. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde ışık bulunan bir kandil yuvasına benzer. O ışık bir cam billur içindedir. Cam billur ise sanki inci gibi parlayan bir yıldızdır. Bu ne yalnız doğuda ne de yalnız batıda bulunan bereketli zeytin ağacından yakılır. Ateş değmese bile neredeyse yağın kendisi aydınlatacak nur üstünden nurdur. Allah dilediğin nuruna kavuşturur. Allah insanlara misaller verir. O her şeyi bilir. Bu ışık Allah'ın yüksek tutulmasına ve işlerinde adının anılmasına izin verdiği evlerde yakılır. Onlar buralarda sabah akşam onu tesbih ederler. Çerağı Rüşan, Fahri Devrişan, Zuhuru İman, Himmeti Piran, Piri Horasan, Küşatı Meydan, Kuvve-i Abdalan, Kanunu Evliya gerçek erenler demine, hü memine yani. Bismillahirrahmanirrahim. Habibullah'a selavat. Selamullah ala nuru Hak Muhammed Mustafa. Selamullah ala nuru Şahım Ali el Murtaza. Selamullah ala nuru Şah Hatice Fatma Hayranisa. Selamullah ala nuru Şah Hasan-ı Hulguriza Şah Hüseyin Gerbela. Selamullah ala nuru şimdiki postun eşim Velayettin Hürrem Efendim, Ercemalı Muhammed, Bir Kemal Hasan Hüseyin, verelim Ali'ne Muhammed Mustafa ve bu yolun sahibi Ehli Beytine bu cemanla selavat. La feta illa alin illa zeyfe zülfügar. Nasurumu Allah'ım elbetin garip ve beşirim ekbini ya Allah, ya Muhammed, ya Ali sizden medet. Allah Allah, çünkü çırağı uyandırdık ol hüdanın aşkına. Seydi El Kevneyn Muhammed Mustafa'nın aşkına. Sakin Kevser Ali'ye el Murtaza'nın aşkına. Hem Hatice-i Fatma Hayren İsa'nın aşkına. Şah Hasan'ım Hülgü Rıza hem Şah Hüseyin'in Kerbela. Ol İmam-ı Mekke'ye Zeynel Aba'nın aşkına. Hem Muhammed'in Bakır ol kim neslin Paki Murtaza. Cafer'in Sadık İmamım Ramazan'ın aşkına.
Allah Allah.
Musa'yı Kazım İmamımız Sefri Eli Hak hem Ali'ni Musa Rıza'yı Sabiran'ın aşkına. Şahtağa kilere ben nakin hem Hasan askeri ol Muhammed Mehdi sahibi livanın aşkına. Pirimiz üstadımız Bektaşi Veli aşkına, aşirede yanan yakılan aşıkanın aşkına. Sırrının aktı Mustafa'yı Murtaza çırağımızdır. Çardağı masum pak Alın abanın aşkına. Ustadımız kırkların içinde Cabir Ansar, yansın yakılsın çıraklar biri bir ağanın aşkına. Suzin aşığam nurun balından derunimden bir yan oluptur. Tam arşı alada yansın yakılsın çıraklar erenlerin aşkına. La fete illa Ali, la zeyfe illa Zülfikar, her gazali bin belayı tarımarı eylesin güllüzü haydarı kerrar diyelim. Allah Allah.
Allah Allah. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız.
Hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Allah Muhammed Ali vere, çeramız yansın yakılsın Allah'ın nuru aşkına, çeramız yansın yakılsın peygamberliğin nuru aşkına, çeramız yansın yakılsın yolumuzun, birliğimizin, dirliğimizin aydınlığı aşkına, çeramız yansın yakılsın Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına, çeramız ruşen ola, düşmanlar perişan ola, mümin yolu yürüye, münkür münafık perişan ola, hizmetini gördüğünü Cabir Esat'ın şefaati cemi cümlemizin üzerinde ola. Gerçe hü ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Hü.